Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirlerde sıralama, sayı doğrusuna gösterme, bileşik kesir tam sayılı kesire çevirme ve kesirlerle alakalı problemler, bir e, çokluğun kesir kadarını bulma gibi konular üzerine duraca-, duracağız ve bu konuları sorular üzerinden elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Başlangıçta eşit miktarda paraları olan dört kardeşten Hasan parasının bir bölü ikisini, Volkan parasının bir bölü beşini, Gürhan parasının bir bölü üçünü, <clears throat> Gürhan bir bölü üçünü, Gülhan bir bölü sekizini harcamıştır diyor. Kalan parası hangisinin daha fazladır diye sormuş. bir bölü ikisini harcadıysa parası tamam, tamamı iki bölü ikidir. iki bölü ikiden bir bölü iki çıkarırsanız geri bir bölü iki parası kalır. Kimin? Hasan'ın. Buraya H yazalım. Daha sonra Volkan beş bölü beşti. beş bölü beşten bir bölü beşi çıkarırsak dört bölü beş kalacak. Bu kimin parası? Volkan'ın parası. Gürhan'ın parasını bulursak üç bölü üçtü. üç bölü üçten bir bölü üçünü çıkarırsak geri iki bölü üç kalacak. Ee, Gülhan'a bakalım. sekiz bölü sekizden bir bölü sekizi çıkarırsak geri yedi bölü sekiz kalacak. Bunlar kalan paralar. Ama bu soruyu şöyle çözseniz çok daha mantıklı olur sevgili öğrenciler. En az kim harcamış ona bakalım. En az, en az harcayanı bulursak en çok kimin parasının kaldığını bulmuş oluruz. Kesirleri baktığımız zaman payları birbirine eşit. Payları birbirine eşit olan kesirlerin paydası küçük olanlar daha büyük oluyor. Ben neyi arıyorum? En az harcayanı arıyorum. O zaman küçükten büyüğe doğru sıralamam lazım. En küçük o zaman burada kimdir? bir bölü sekizdir. bir bölü sekizden sonra bir bölü beştir. bir bölü beşten sonra bir bölü üçtür. bir bölü üçten sonra bir bölü ikidir. En az kim harcamış? bir bölü sekiz harcayan harcamış. bir bölü sekiz harcayan kim? Gülhan. O zaman en fazla parası kalan kimdir? Gülhan olacaktır. D seçeneği burada sorumuzun cevabı. Soruları siz kendiniz çözüp daha sonra e, durdurup e, çözümünü kontrol edebilirsiniz değerli öğrencilerim. Şimdi bu sorumuz böyleydi. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yandan e, dördüncü soruyu çözelim ve bu şekilde devam edelim. E, ekranda yanında hemen birin yanında dört olduğu için bu soruyu çözelim. Aşağıdakilerin hangisi üç tam iki bölü dört bileşik kesrini, e, kesrinin e, üç, üç tam iki bölü dört kesrinin bileşik kesir olarak gösterimdir diyor. Burada bileşik kesir verilmiş. Tam sayılı kesir çevireceğiz. üç tam iki bölü dört. Nasıl yapıyorduk? Tam kısmıyla paydayı çarpıyoruz. üç çarpı dört. Daha sonra payı ekliyoruz. Paydamız değişmiyor. Aynen kalıyor. üç ile dört çarparsak on iki. on iki ile ikiyi topluyoruz. Paydamız dört. Ne oldu? on dört bölü dört olarak ne yapmış olduk? Kesrimizi bulmuş olduk. Tam sayılı kesirleri bileşik kesir çevirirken tam kısmını paydayla çarpıyorsunuz. Daha sonra payı ekliyorsunuz. Paydamız ise değişmiyor değerli öğrenciler. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Devam ediyoruz hemen.
Aşağı doğru inelim. Evet, bir sayı doğrusu sorusu karşımızda. Diyor ki yukarıda sayı doğrusunda sıfır ile bir arası eşit parçalara ayrılmıştır. Buna göre üçgen, kare ve daire sırası ile aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Sayı doğrularını bulurken iki doğal sayının kaç eş parçaya ayrıldığını bakıyoruz. bir, iki, üç ve dört eş parça ayrılmış. dört eş parça ayrılmış, bir parçası alınmış. O zaman üçgen nedir? bir bölü dörttür. Kareye bakalım. sıfır ile bir arası üç eş parçaya ayrılmış. Bir parçası alınmış. O zaman bu da bir bölü üçtür. Daireye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş eş parçaya ayrılmış. Bir parçası alınmış. Bu da bir bölü beştir. Sayı doğrusunda kesir belirlerken değerli öğrenciler aralıkları sayıyoruz. Burada o zaman baktığımızda üçgen bir bölü dört, kare bir bölü üç, dairede bir bölü beş yani B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz hemen burada. on bir bölü beşin, beş, beşte on birin, on birin e, tam sayılı kesir olarak gösterimi hangisidir diyor. Biraz önce tam sayılı kesir bileşik kesire çevirmiştik. Şimdi bileşik kesri tam sayılı kesire çeviriyoruz. on bir bölü beş. Ne yapıyoruz? on biri beşe bölüyoruz. on birin içinde beş kaç defa? iki defa. iki kere beş, on. Çıkardık bir. Burayı nereye? Tam kısmına. Payda her zaman ne, ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Paydayı unutmuyoruz. Payda kesinlikle değişmiyor. Bu payda, bu da pay. O zaman ne olacak? iki tam bir bölü beş olarak ben bunun sonucunu bulmuş olurum değerli öğrencilerim. Evet, bu sorumuz da böyle idi. Dedikten sonra devam edelim bakalım bizi hangi sorular bekliyor. Evet, şöyle bir şekil sorumuz var. Bu şekil sorusunda diyor ki yukarıdaki şekilde taralı bölgeyi temsil eden kesir aşağıdakilerin hangisine eşit değildir diyor. Hemen bakalım bir, iki, üç tam var burada. üç tam, bir de bir bölü iki. üç tam bir bölü iki. üç tam bir bölü iki. B seçeneği olur. üç tam bir bölü ikiyi ben şöyle yazabilir miyim? üç artı bir bölü iki diye yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Bakın zaten bu şekilde şekilde gösterilmiş. üç tam bir bölü ikiyi ben bileşik kesire çevirsem acaba ne olur? Tam kısmıyla paydayı çarptım. üçte ikiyi çarptım. altı. altıya bir ekliyorum. Paydam değişmiyor. iki. Ne oldu? yedi bölü iki. Evet, bu da olabilir. Ama üç bölü iki olamaz. Bunu bu şekilde gösterilen kesri bu şekilde gösteremem. Evet. Şimdi bakalım çok güzel bir soru daha. Aşağıdaki kesirlerden hangisi sayı doğrusunda diğer kesirlerden farklı ardışık sayılar arasında yer alır? Bu tip sorularda kesirleri tam sayılı kesire çevirmek çok çok sizin faydanıza olacaktır değerli öğrenciler. on bir bölü dört. on biri dörde bölelim. Kaç defa var? iki defa. iki kere dört sekiz. Kalan kaç? üç. O zaman bu ne oldu? iki tam üç bölü dört olmuş oldu. yedi bölü ikiye bakalım. Yani iki tam üç bölü dört olması neyi ifade ediyor? iki ile üç arasında.
yedi bölü ikiye bakalım. yediyi ikiye bölüyoruz. Kaç defa? üç defa. üç kere iki altı, kalan bir. üç tam bir bölü iki. O zaman bu üç ile dört arasında. on altı bölü beşe bakalım. on altıyı beşe bölersek üç defa on beş, kalan bir. Bu da ne olacak? üç tam bir bölü beş. Bu da üç ile dört arasında. Cevap çıktı ama biz yine de D şıkkında yapalım. yirmi biri altıya bölüyoruz. yirmi birin içinde altı, üç defa on sekiz. Kalan üç, üç tam üç bölü altı. Bu da üç ile dört arasındadır. Farklı olan on bir bölü dört, o nerede? iki ile üç arasında değerli öğrenciler. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Devam ediyoruz bakalım bizi ne bekliyor? Evet, çok güzel bir soru geldi. Denk kesir. Hemen bakalım. Ne demiş? E, altıgen, ben altıgeni şu altıgen artı iki bölü on iki, iki bölü üçe denkmiş. Denkse burada ne yapıyoruz biliyorsunuz değerli öğrenciler. Paydaları ne yapıyorsunuz? Paydaları eşitliyorsunuz. Şimdi on iki burayı ne yapmak lazım? dört ile e, genişletirsek eğer biz dört ile genişletirsek paydamızı on iki yaparız. dört ile ikiyi çarparsak sekiz. sekiz bölü on iki. E, o zaman ne oldu? sekiz bölü on iki e, altıgen artı iki bölü on iki kesrine eşit. Yani altıgen yerine ben kaç yazarsam sekiz olur? Tabii ki altı yazarsam sekiz olacaktır ve böylelikle denkliği sağlamış oluruz. Kesirleri karşılaştırma var. Ee, buradan hangisi yanlıştır diye sormuş bize. on üç bölü dördü üç ile karşılaştırıyor. O zaman ben on üç bölü dördü ne yaparız? Tam sayılı bir kesire çeviririz. dört kaç defa on üçün içinde? üç defa. on iki. Ne oldu? Kalan burada bir. üç tam bir bölü dört oldu. üç tam bir bölü dört nedir? üçten büyüktür. Bu doğru. B seçeneğine bakıyoruz. on bir bölü yirmi küçüktür on beş bölü yirmi demiş. Paydalar eşitse payı küçük olan daha küçüktür. Bu da doğru. iki bölü beş ile yedi bölü on beşi ne yapmış? Karşılaştırmış. iki bölü beş daha büyük demiş. Paydalarım birisinin beş, diğerinin ise on beş. O zaman ben bunu üç ile genişletirsem değerli öğrenciler altı bölü on beş olacak mıdır? Değil mi? altı bölü on beş. Burası da yedi bölü on beş. altı bölü on beş nedir? yedi bölü on beşten küçüktür. Yanlış olan bu. Diğerine bakalım. beş bölü yedi, beş bölü üç. Zaten baktığınız zaman beş bölü yedi nasıl bir kesir? Basit bir kesir. Buradaki kesirimiz bileşik kesir. Tüm bileşik kesirler basit kesirlerden büyüktür. Bu da ne olmuş? Doğru olarak yapılmış. E, yanlış olan C seçeneğiydi değerli öğrenciler. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Devam ediyoruz.
Hemen bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eş parçalardan oluşmuş yandaki şekildeki boyalı bölgeyi temsil eden kesre denk değildir? İlk önce burada ne yapalım? Bu kesrimiz e, hangi kesri ifade ediyor ona bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on eş parçaya ayrılmış. dört tanesi taranmış. dört bölü on. dört bölü on. Şimdi altı bölü on beş. Bunu sadeleştirirsek üçe bölersek ne olur? Her iki tarafı da değerli öğrencilerim. iki bölü beş oldu mu? E iki bölü beşi iki ile genişletirsek bakalım ne oluyor? dört bölü on oldu. Bu demek ki denktir. on iki bölü otuzu ele alırsak her iki tarafı ben üçe bölersem otuzu on yapmak için üçe bölmek zorundayım. on oldu. on ikide üçe bölersem dört bölü on. Bu da dört bölü on oldu. on altı bölü kırktayız. on altı bölü kırkta şöyle yukarı yapalım. Paydanın on olabilmesi için ne yapmam lazım? dörde bölmem lazım. Payı da o zaman kesrin değerinin değişmemesi için onu dörde bölmem gerekiyor. on altıyı dörde böldüğümde dört olacaktır. kırkı da dörde böldüğümde on olacaktır. dört bölü on. Bu da olabildi. Ama yirmi altı bölü altmış olmaz. Çünkü altmışı on yapmak için altıya bölmem lazım. on olur ama yirmi altı altıya zaten tam da bölünmez. Bu sorumuz da bu şekildeydi. on birinci soruya bakarsak Ece yirmi dört soruluk bir sınavda soruların üç bölü dördünü doğru cevaplamış, kalan soruların yarısını boş bırakmıştır. Buna göre Ece kaç soruyu yanlış cevaplamıştır diyor. Şimdi yirmi dört soru tamamı. Şöyle şekilde de göstereyim ben size değerli öğrencilerim. bir, iki, üç ve dört. Bunun dörtte üçünü çözmüş. Soruların tamamı kaç? Soruların tamamı yirmi dört soru. O zaman ben yirmi dört soruyu ne yaparım? dörde bölersem bir parçanın kaç olduğunu bulurum. Bir parça altı. Yani şuradaki her bir parça altı. Değil mi? O zaman altı çarpı üçten on sekiz. on sekiz tanesini doğru cevaplamıştı. yirmi dörtten on sekizi çıkarırsak altı soru kaldı. Bu altı sorunun yarısı boş. O zaman diğer yarısı da nedir? Diğer yarısı da yanlıştır. altıyı da ikiye bölersek o zaman üç tane soruyu Ece yanlış cevaplamıştır. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Bir kesrin, bir çokluğun ne kadarını bulmak için yaptığımız soruda e, şekillerden faydalanmak bize çok yardımcı olacaktır değerli öğrenciler. Evet, bakalım bir sorumuz daha var mı? Evet, iki sorumuz daha var. Hemen bakalım.
Demiş ki aşağıdaki kesirlerden hangisi en büyüktür? Paydalar eşitlenebiliyor mu ona bakalım. Hepsi on altıda eşitlenir değil mi? iki, dört, sekiz, on altı. Ee, bunu bir ile yani aynen bırakıyoruz. Bunu iki ile genişletiriz. Bunu dört ile genişletiriz. Bunu da sekiz ile. Genişlettiğimizde A seçeneğimiz sekiz bölü on altı olacaktır. Hem payı hem paydayı çarpıyoruz. B on iki bölü on altı olacaktır. C on bölü on altı olacaktır. Bu şekilde baktığımızda o zaman en büyüğü hangisi oldu? on iki bölü on altıyı ifade eden üç bölü dört kesrimiz bu kesirler içerisinde, içerisinde en büyüğü. Şimdi bizi bir sorumuz daha var, bir problem daha var kesirle alakalı. Bir su deposunun üç bölü beşi doludur. Depoda yüz elli litre su bulunduğuna göre deponun kapasitesi kaç litre? Hemen depomuzu çizelim. Bakın şekil, görsel, görselle yapmak bu soruları çok daha kolay olacaktır. Bir depom var. Bu depom beş eşit parçaya bölünmüş. Bunun beşte üçü doluymuş. Yani şurası dolu. Ve burası da yüz elli litreymiş. Benden deponun tamamının kaç litre olduğunu istiyor. üç parça yüz elli. O zaman ben yüz elliyi ne yaparım? üçe bölerim. elli. E, her bir parçam elli. Yani bir parça elli. Tamamını istiyor. Tamamı kaç parçadan oluşuyordu? beş parçadan. beş ile elliyi çarparsam iki yüz elli olarak buluruz deponun tüm kapasitesi bu şekildedir. Evet değerli öğrencilerim, kısa bir şekilde, anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır ve faydalı olmuştur. Lütfen e, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.